Ya? Ben neredeyim? Bugün seni sünnet edeceğiz Melon. Ben oyuncu Talha'yı seviyorum. Bu arada da sün Melon'ı sünnet ettikten sonra çıldır Melon videoları çok izlenmiş. Ya, yani ben onları seviyorum. <laughs> Oğlum, hiçbir şey olmayacak. En iyisi biz bir çekilelim. Oyuncu, oyuncu Talha'yı bilenler neden çekildiğimizi bilir. Kaçalım biz bayağı. Oyuncu Talha olmaz. Bence bunlar şaka yapıyordur ya. Bana en büyüğünden getirin. Sen istedin. Tamam. Önce bebekler için gösterelim mi? Belki de onda olmak istersiniz. T- tamam. Getirdim. Getirdim bu bebekler için. E yuh. Yuh yani. Olmak ister misiniz? Aa. Bunu kaldıralım mı ya? Tamam, iyiyim. İyiyim, sıkıntı yok. İyi olmana sevindim. Şimdi en büyüğünü getirmek istiyor musunuz? Tabii ki de evet. Bence en büyüğü. Bence şaka yapıyorlar ya. Bence şaka yapıyor. E yuh yani, bu ne? Tamam. En, en...
Why do you like?
Bu ne?
Thank you.
Hayır. Ne olur girme, ne olur. Ee, getirdi. Bilerek açık tam bu ayı bu arada. Neyse geçelim. Git git. Git git git. I'm marrying my prince. Lan ben bununla sünnet olsam pipim yok olur lan. Lan yanlış yaptık. Ay, niye yanlış yaptık ya?
Ahmet'in çağırdığını ispatlayayım mı? Zor olmak istiyor musunuz? Gerçekten mi ya?
Hayır, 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 hayır.
Hatta şunu da ekleyeyim. İki hafta önce Ahmet bana yazmış.
Ne oldu lan bana?
Ben onu görmedim.
Ups, galiba biraz fazla kaçırdım. Hayır, ne olur batırma, ne olur batırma ama ya, batırma. Ih. Durun bir. Ah, gitti, rüyaymış. Rüyaymış ya, iyi.
Üst üste geldi olay herkese yani.
Artık bence gerçekten sünnet olmanın vakti geldi. Ben kendimi yaparım. Oy, bu fazla büyük. Bu iyi ya. Şaka. Ben bu saatten sonra sünnet olmam. Eh. Galiba gizli gizli beni sünnet yapmayı düşünüyorlar. <laughs> Hayır.
Neden sen sünnet olmadın mı?
Hayır, videoda videoda.
Neden sünnet olmadın mı? Olmadın mı?
Olmadım.
Aa.
Hı hı.
Oha, niye?
Harbi lan sekiz yaşına geldin.
Sen kaç yaşında ol? <laughs> Doğru.
Aa, niye yapmamışlar bunu?
Bilmiyorum.
Ben yapayım en iyisi.
Ee,
Benim sünnetçi makasımı hatırlıyor musun Ender?
o sünnetçi makası değil.
Ne?
O kirpikler için yapılan bir şey.
Anneannenin sana baktığını hatırlıyor musun?
Evet. Söyledi. Yoksa hatırlamıyorum.
Niye?
E ben ben daha bebekliğimi hatırlamıyorum. Bir tek bir tane fotoğraf var, onu hatırlıyorum. Oo.
O Ali Cabbar olayı ne?
Ali Cabbar şarkıda anlatıyor ya. Şeymiş. Acaba askere gitmeden önce mahallelerine bir tane kıza vuruluyormuş. Ondan sonra babası kızı alalım.
Kanka iyi misin? Brr, şibidi tam tam.
Bu askerdeyken işte o kız başka bir çocukla tanışıyormuş.
Au, au, au.
Ali Cabbar'la babası sürekli böyle düğünlerde çalgı çalgı
Au, U, e, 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 u, e, e, a, u.
Düğüne gitmiş, işte onu çalgı.
A, a, e, e, a, u.
Sevdiği kız evleniyor başka biriyle.
Gerçek mi bu?
E, e, u. La. Ya bir git. Ulan. Go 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 go. Go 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 go.
Yapma be, yeter.
Ya videodayım.
Tam videoda öyle mi yapman lazım?
Yok, komiklik olsun diye.
Hayır, hayır, papayamba. Go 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 go.
Onun videosunu izleyenler kafanız mı yok?
Bence senin yok. Lan bir git. K k k. Kanka ne haber? Ho ho ho. U a a a a a
Özürlü, Allah çarpsın özürlü ya.
a. A. Hom nom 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 nom. Lan sen de bir git. İyi. Lan bir git.
Ender, salak saçma sesler çıkartma.
G g g g g g. Chumpapa chumpa chumpapa yamba big chumpapa chumpa chumpapa yamba big bana. Haber. Bu. Brr şibidi. Dibidi dibidi şikibidi din din. Şikibidi şikibidi şikibidi. Ironlara saldırayım.
Telefonları artık yurt dışından kayıt ettirme yirmi bin lira olmuş, haberin var mı?
Evet, artık
Yurt dışından alacağına yirmi bin ekle, buradan al.
Ha.
Ne anladım yani?
Sanki dolar yirmi bin lira.
Dolar ne kadar Ender?
<laughs> yirmi üç.
Hayır.
Ne kadar?
yirmi altı buçuk.
Oha, o kadar oldu mu?
Valla.
Ben en son baktığımda yirmi üç liraydı.
Euro. Dolar, dolar yirmi altı buçuk, euro daha pahalı.
Ne?
Yani.
Şu an acaba yüz dolar kaç liradır?
yüz dolar mı?
Hı hı.
iki bin altı yüz seksen lira falan. Var mı yüz doların Ender?
Kla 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 kla. Bir ara babamın vardı. Oo. Kla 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 kla. Herkes öldüreceğim diyor. Kanka ben senin dilini biliyorum. Ben bunun ne dediğini anlıyorum.
Iı.
Bu kadar mal mısın?
Iı. Iı. Beraber takım alalım mı diyorum. Olur diyor. Şarkı söylüyor. Yapı kapışması yapalım mı diyor. Olur ama dayanıklılık konusunda. Yani en dayanıklı olan kazanır diyor. Tamam dedim. Tamam hadi görüşürüz diyor.
Tutabilirsin bu arada.
Dur lan. Beni bir geri alalım. Benim bir silelim. Ben yeneceğim, benimki daha iyi diyorum. Şey diyor. Um, neydi? Heh. Seninki, benimki tuğladan, seninki demirden. Benimki demirden işte, işte benimki daha güçlü dedim. Tamam görelim dedi.
Kimsin? Bu kim ya? Özelden aradım, ne yapıyorsun?
Ekmeği,
Bebek, bebek sesi gibi bir şey. Ne diyor?
ketçap, domates, şey, köfte, cheddar. Hmm, başka ne var ki? Turşu, saltuluk. Lan dökülüyor. Salatalık döküldü. Hayır, dökülme, dökülme hamburger. Her neyse ya, biz böyle koyalım. Nasıl bir hamburgerse bayağı bir koyduk. Bombadan hamburger. Oh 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 oh. Bayağı bir malzeme koyalım. Bol ket Whopper Whopper. Aynı oradaki şey. Tamam, hazırladık. Patlatabilir miyiz? Bakalım kiminki kazanacak, kiminki kazanmayacak. Bı.
Benim, ben yaralıyım, beni iyileştirmeliyiz diyor. Bakalım kiminki yıkılacak, kiminki kırılmayacak. Bakalım. Bir, iki, üç, bum. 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 Bunu patlatalım. Bunu patlatalım. Bunu patlatalım. Bu ve bu. Diğerleri zaman başlayınca patlayacak. Bir, iki, üç. O neydi be? Au! Au! Ha, ben kazandım. Ha, ben kazandım diyorum. Au! Çumpapa çumpa çumpapa yapa.
Ne oldu? Gitmedin mi?
Senin Fatih arkadaşın gelmiş.
He.
Burada mı şu an?
Yok. Param nerede?
Bilmiyorum ki.
Yanıyor suratın.
Şibidi dop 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 yes yes şibidi om nom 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 nom
beş yüz saat sürmeseydi iyiydi ama ya.
Ha?
nom.
beş yüz saat sürmeseydi iyiydi.
Ne o beş saat?
Sen bizden ol ya. Tamam olur.
Tıraş oldum işte.
Ben zaten kamera kafaları sevmem.
Tıraş olsam yirmi beş dakika sürüyor benim.
O.
Ben kameranın içine
dokuz on perde oluyor.
Niye?
Ha?
kafamı sokmam da.
Öyle alıştırdım.
Hayır ben dur bir başka benim kardeşim
Batıyor batıyor. Pırt pırt bir böyle bir
Oo, on beş
gelsin, o da
böyle bir böyle.
yıldır öyle alıştın.
kameramanları tutuyor. Evet.
Alarm geçti kanka.
Sen şimdi dışarıya çıkıyor musun?
Ne zaman, şimdi mi? Ablam nerede? Ablam nerede?
Ha? Evet, kaçırdı.
Şaka yaptım lan, şaka, sen bizdensin.
Hamburgeri çoktan getirdi. Ben de aradım. Ender'le ikisini cennette hamburger
Ama sana ayrı bir tuvalet gerek.
Ama sen şey yap. Bir tanesini bir tane mi?
Artık geçti. Getirdim.
Tamam getirgenler geleyim.
Tamam ya, sana tuvalet koymayalım.
Yok yok hayır, Ender'e söyledim.
Hamburger. Yiyecek mi lan hamburger?
Evet.
Hani toktu?
Tamam hamburger.
Hadi ne zaman hamburger yiyeceğim?
Hayır, ben bence dışarıda yeriz bir gün. Daha iyi.
Dışarıdan mı yiyeceksin, eve mi gelsin?
Eve gelsin.
Tabii ya.
Dışarı ya da sen götür.
Hı. Brrr şibidi top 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 yes yes.
Ben banyoya giriyorum baba. Banyoya giriyorum. İşim bitmedi mi?
Blue tırp tırp şibidi top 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 yes yes.
Ha?
Ben kameramanlardayım. Hop pum. Aa, aa.
Ender ne hamburgeri yiyorsun? Tavuk burger mi?
Ha. Sen nasıl şibidi tuvalet öldürdün ha?
Zehlem Ender.
Ul bakalım. Ha.
Ender sana niye bu kadar zehlem gidiyor acaba? Ha?
Kaç tane yersin hamburger?
elli beş
İki tane yer misin?
olur. Çumpapa çumpa çumpapa yapa banana pası.
Bir tane de bana söyle.